Şimdi arkadaşlar, işte ben bu halle gidince Sivas'a, memleketime, tabi o zaman sarık cübbe o kadar yok. Hele Sivas'ta kim görüyor sarık cübbe? Adam beni bir gördü, yürüyen tekke zannetti. Anlıyor musun? Böyle. Yürüyen yatır zannetti. Biri geldi, dedi hele kardeş bu halin nedir senin dedi ya. Sen kimsin dedi ya. Dedim kardeş ben buralıyım dedim ya. Allah Allah dedi ya. Dedi bu hal, dedim ya ben elhamdülillah dedim. Gittim buradan İstanbul'da bir Mahmud Efendi diye bir mürşit, bir veli, bir Allah dostunu Rabbim bize buldurdu. Nasip etti. Dedim oradan dedim elhamdülillah. Bu hale aldık dedim yani. Dedi senin dedi o dedi dediğin adamın dedi yani anlıyor musun? <laughs> Hani adamın kerameti var mı dedi. Var dedi. Senin gözün görmüyor mu dedi. Yok dedi. Ula dedim. Karşında duruyor dedim ya. Karşında duruyor bak o büyük velinin kerameti. Ya bizim gibi biz nereden bilirdik sarık nedir? Sakal nedir? Cübbe nedir? İşrak nedir? Cemaat nedir? Abi say. Ne yapardık biz? Şeklen bugünkü milletimizin yaptığı gibi gençliğimizin özellikle. İlimsiz bir iman var. İlim yok ha. Sade görmüş, görsel bir iman var. Abi bu görsel iman seni nereye götürecek? O imanın seni seccadeye, camiye getiremezken abi seni bu iman cennete nasıl taşıyacak ya? Nasıl taşıyacak? Ya arkadaşlar.